Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yabani otlarla bahçemde nasıl mücadele ediyorum onu anlatmak istiyorum. Bakın burada böyle bir avuç yabani ot tohumu rüzgar ve fırtınalar getirmiş, çimlerimin içinde dolu. Benim yan arazim, komşu arazim bu şekilde yabani otlarla, salyangozlarla dolu. Rüzgarlar ve fırtınalar da benim bahçeme yabani otların tohumlarını böyle getiriyor. Topluyorum ben onları, gördükçe alıyorum. Şimdi benim bahçemde asıl şöyle sinir otu, damar otu dediğimiz bir ot var. Ondan çokça var, görüyorsunuz. Şimdi ben bunlarla nasıl mücadele ettiğimi göstereceğim size. Ben rahatsız olmuyorum aslında. Bakın tohum yapmış. Bu tohumlarını dökmesine kesinlikle izin vermememiz gerekiyor. Onun için de çimleri sık sık keserek bu tohumları da makinayla kesip toplayıp bahçeden uzakta bir yere atmalıyız. Bahçeye de atmamalıyız. Çünkü yine tohumlardan sinir otları çıkar. Sinir otları bakın oldukça fazla var bende. İlkbaharda bunları birkaç taneydi. Temizleseydim bu kadar yayılmazdı. Çok sık kesim yapmama rağmen tohumlarından dökülenler, rüzgarla gelenler, fırtınalarla gelenler bu şekilde böyle bu köşeyi böyle coşturdu. Şimdi onları ben hem temizleyeceğim hem bu işi kolaylıkla ve pratik bir şekilde nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu kısımlar daha iyi. Buralarda çok az miktarda ayrık otu var. Kara hindibalar var. Kara hindibaları ben temizlemiyorum, toplamıyorum. Onlar böyle sarı sarı çiçek açtığında çok hoşuma gidiyor. Bırakıyorum onları. Bakın bu ön bahçede birazcık daha iyi. Burada yabani ot çok fazla yok. Biraz kara hindiba var burada. Şu kısımda kedilerin tuvalet haline getirdiği ve benim böyle sürekli kurtarmaya çalıştığım bir bölge. Bakın tam şurada. Burası çok kurumuştu. Burayı epey canlandırdım. Çünkü sürekli çim ekemeyiz. Çimi canlandırmayı da bilmemiz gerekiyor. Bakın böyle yeni küçük çim filizleri var aralarda. Bu çimler büyürse, kardeşleşme artarsa, yani güçlenirlerse bu boşlukları kapatabilirler. O yüzden oraya sürekli bakım yapıyorum. Hala da kediler bahçede olduğu için çok da fazla bir şey yapamıyorum. Bakın burada da kara hindibalar var. Bu görmüş olduğunuz kara hindiba. Kara hindiba sarı papatya gibi bir çiçek açar. Sabah açar, akşama çiçeğini kapatır. Akşam çiçeğini kapattığında hemen toplarsanız tohum dökmez ve bu şekilde de çoğalmaz. Ben tabii ki toplamadım. Tohumları döküldü ve böyle aralarda tohumları var. Çimlere bir zararı yok bunun. Bu köklerden seneye tekrar kara hindiba olmaz. Yani kökü bir yıllık ama dökülen tohumlarından çimlerin arasından sürekli çıktığı için çok yıllık bir bitki oluyor maalesef. Gördükçe sarı papatyaların ömrü bittiği an toplamanızı öneririm rahatsız oluyorsanız. Ben toplamadım. İşte böyle aralarda da çıktı.
Çok güzel salatası oluyor. Salatasını da yapıyorum. Bakın bu kara hindiba sarı papatyayı açmış. Tohumunu da dökmüş. Böyle sapı kalmış burada. Bunu tohum dökmeden önce bu kısmı koparıp alırsanız o zaman kara hindiba tohumlarını dökemez ve burada çoğalamaz. Bu gövdeyi de almanıza, asıl gövdeyi almanıza gerek kalmaz. Tohumlarını almak gerekir. Şimdi ben sinir otlarını temizlemek için önce bütün bahçeyi güzelce bir sulayacağım. Her tarafı sulayacağım. Sinir otlarının olduğu yeri iki kez sulayacağım ve böylece gevşemesini sağlayacağım biraz köklerin. Bakın burada da kara hindibalar var. Kara hindibaları toplamayı düşünmüyorum. Çünkü onların zaten şu an çiçekli dönemi değil. Bu gövdeler de seneye buradan çıkmayacak. Başka yerlere döktüğü tohumlarından çıkabilir. Şimdi güzelce sulayın siz de bahçenizi otları sökmeden önce. Yabani otlarla mücadelenin en güzel yollarından bir tanesi onları kökünden sökmek. Ben de bugün kökünden sökeceğim. Bakın şurada sinir otları. Bu kısmı güzelce suluyorum. Suyun 5 santim derine inecek kadar olması gerekiyor. En az 5 santim derine kadar insin. Köklerin 5 santim derinine inerse kökler gevşer ve kökleri daha kolaylıkla kırılmadan, koparmadan toplayabiliriz. Şimdi bahçeyi güzelce suladıktan sonra yaklaşık 1 saat dinlendireceğim. Toprağın iyice gevşemesi için. Sadece söküm yapacağınız yeri değil, tüm bahçeyi sulayın ki bütün toprak, bütün her yerde gevşesin ve otları daha kolaylıkla hiç kökleri kırılmadan sökebilin. Birincisi suluyoruz güzelce. İkincisi 1 saat dinlendiriyoruz. Üçüncüsü bu işlemi güneş batmadan önce ama gölge düştüğünde şöyle akşam saat 5-6 gibi yapıyoruz. Ben şu anda saat 5 civarında bu işe başladım. Sulamayı yapıyorum. 1 saat dinlendireceğim bahçeyi. Sonra söküm işlemine başlayacağım. Şöyle ben ön bahçeyi de suluyorum bu arada beklerken boş durmamak için. Güzelce burayı da sulayayım. Buradaki kara hindibaları sökmeyi düşünmüyorum. Onları dediğim gibi sarı papatyalarını seviyorum ben. Sizin artık sökmek istiyorsanız siz yine aynı işlemleri yaparak sökebilirsiniz. Şimdi neredeyse hava kararacak. Ben yine çok oyalandım. Şöyle sinir otlarının yanına geldim. 1 saat geçti. 1 saatten de biraz fazla oldu. Şöyle kök sökücü aletlerim var. Onları da aldım ama çok kullanmayı düşünmüyorum. Hafiften kökleri gevşetmek için kullanabilirim. Şimdi bakın sinir otunun bütün şu yapraklarını avucumun içinde toplayıp elimle köke yakın kısımdan sallayarak kökü gevşetip çekiyorum koparmadan.
Çimleri sökmemeye çalışın. Çimleri almamaya çalışın. Çimler değerli. Bir tane çim fidesini bile sökmemek için gayret edin ve yüzeyi bozmamaya çalışın. Böyle elinizle gevşemiş olan yabani otları sökerseniz yüzey bozulmamış olur. Şöyle hafiften kök sökücüden yardım alabilirsiniz ama kök sökücüyle sökerseniz yüzey bozulur. Çünkü kök sökücü alet toprağı çok fazla çıkarır. Mümkün olduğu kadar elinizle çekmeye çalışın. İki elinizle yapın bu işlemi. Şöyle ben ışığı yaktım, hava kararmaya başladı. Geç de kaldım. Bu saatte bahçede çalışılmaz ama artık bir kere video çekmeye başladığım için çekeyim istiyorum. Kaldıkça kalıyor video çünkü. Bakın şöyle tutuyorum. Çok da güzel yumuşamış, iyi sulamışım. Eğer iyi sulayamadıysanız, toprak yumuşamamışsa bir sonraki güne bırakın bu işlemi. Kökleri kırmamak için acele etmeyin. Bakın şunu kök sökücüyle sökeceğim ve yüzeyin nasıl bozulduğunu göstereceğim size. Bakın toprakla geldi. Bu şekilde istemiyoruz. Toprağını tekrar çimin köküne bastırıyorum. Elimizle sökelim. Bütün yaprakları elimizle toplayıp köke yakın kısmı sallayarak kökünden alalım. Çok kolay çıkıyor. Bunu böyle kolay yapabilmek için akşam serinliğinde, yani saat 5'ten sonra bu işlemi yapmalısınız. Güneşte bu işlemi yapmayın. Önce bahçeyi çok güzelce sulayın. Elinize bir eldiven takın. Kesinlikle eldivensiz yapmayın. Tırnak aralarınıza toprak dolar. Öyle bir durum istemiyoruz. Şöyle bütün yaprakları avucunuzda topladıktan sonra kök kısmını sallayarak kökü gevşetin ve çekin. Eğer toprak yeterince yumuşamışsa çok kolay gelecektir. Bu gerçekten bu ayrıntılar çok önemli. Bu işlemi güneşte yaparsanız toprak da kuru olursa kökler kırılarak içeride kalır ve o kırılıp kalan köklerden sürekli yeni sinir otları gelmeye başlar. Dediğim gibi bakın hepsini bu şekilde söküyorum. Şimdi hava karardı ama böyle kameranın ışığından faydalanarak biraz göstereyim. Yarın, ertesi gün gün ışığında da gündüz ışığında da yapmak için küçük bir yeri bırakacağım. Şimdi başlamışken bitirmek de istiyorum. Böyle başladığım işi yarım bırakmayı da sevmiyorum. Bakın burada çok zorlandım. Bu oldukça büyüktü. Hiç acele etmeden kırmamaya çalışarak alın. Bu kırıldı. Bunu şöyle kök sökücüyle yavaşça gevşeterek almak istiyorum. Bir de tek elimle yapıyorum. Diğer elimle kamerayı tuttuğum için biraz bana zor oluyor. Siz bakın hepsini çıkardım çok güzel bir şekilde. Buradaki amaç kökleri koparmadan çıkarabilmek. Eğer kökleri koparamadan alırsanız kurtulmuş olursunuz bu otlardan. Bakın ne kadar boşluklar açıldı, görüyor musunuz? Söktükten sonra yerindeki boşluklara bakın. İşte ben bu yüzden sökmek istemiyordum. Bu boşlukları görmek istemiyordum. Ama şimdi bu boşluklara çim ekmeyi düşünmüyorum. Çünkü çim buraları kapatır.
Ben çime güzel bir bakım yaparım. Havalandırma yaparım, gübre yaparım, sulamasını gündüz sabah saatlerinde sulamasını yaparım. Çim çoğalarak, kardeşleşmesini artırarak bu boşlukları kapatır. Eğer sizin de yabani otları söktüğünüzde bu kadar boşluk kalıyorsa hiç endişelenmenize gerek yok. Çim ekmeye uğraşmanıza da gerek yok. Çim dokusu bunları büyük ölçüde kapatır. Tabii bunun için biraz zamana ihtiyaç var. Şöyle bir ay gibi bir süreçte boşlukların çok azaldığını görürsünüz. Sonraki aylarda boşluklar tamamen kapanabilir. Yani hemen öyle 3-5 gün içinde mucizevi bir sonuç beklemeyin. Bakın ne kadar kolay söküyorum. Epey de söktüm. Konuşurken çok yabani otu da, sinir otunu da almış oldum. Çok da güzel çıktılar. Kökünden çıktılar. Bunun püf noktası dediğim gibi güzel sulamak ve toprağı dinlendirmek. En az 1 saat dinlenmeli. Ve bu işlemi yaptıktan sonra da tekrar hafif bir sulama yaparak bırakacağım. Ertesi gün geldiğimde burası bir gecede bile çok fark eder. Birazcık böyle kapanmaya doğru gider. Çimler toparlanır. Ne kadar çok ot yoldum görüyorsunuz. Şimdi şu kısımdakileri de alayım. Birazını bırakacağım aydınlıkta yapmak için. Tabii ben şimdi bunu böyle bıraktığım için videom bir gün daha gecikecek size gelmek için. Bir gün daha beklemiş olacak. Yabani ot ilacı yapmıyorum ben. Çünkü yabani ot ilacı toprağı kirletiyor. Toprağımıza kullandığımız her şey, ot ilaçları, gübreler, bunlar yeraltı sularımıza karışıyor. Yeraltı sularımızı da kirletmiş oluyoruz. O yüzden de ben gübreleri dozunda yapmaya çalışıyorum. Hiç kesinlikle aşırı gübreleme yapmıyorum. İlaç kullanmıyorum. Kimyasal, insektisit, ot ilaçları hiçbir şey kullanmıyorum bahçemde. Birazcık kurtlar, kuşlar, böcekler yiyor. Biraz da biz yiyoruz. Tamamen doğal ortam yaşamalıyız. Yani bahçemizdeki bütün yabani otlardan kurtulmaya çalışmak doğru değil. Doğanın bir parçası bunlar. Biz bunları söksek bile seneye çok farklı yabani ot tohumları gelecek. Belki de geldi yağmurlarla. Bu sene zaten çok yabani ot tohumu geldi bahçeye, gördüm. Onların hepsi ilkbaharda çıkacak. Eğer ben onları istemiyorsam böyle bu doğal yöntemlerle, bu sökme işi doğal bir yöntem. Bu doğal yöntemlerle bunlarla baş etmem gerekiyor. Size de önerim bu yönde. Bu göstermiş olduğum aşamaları yaparak yabani otlarınızı, istemediğiniz yabani otlarınızdan kurtulabilirsiniz. Bakın ne kadar çok yabani ot söktüm görüyorsunuz. Tohumlarını görüyorsunuz üzerinde. Tohumlarını o bölgeden uzaklaştırdığım için bölge büyük ölçüde temizlenecek. Ama dökülmüş olan tohumlardan ilkbaharda çıkanlar olacaktır. Eğer onları istemiyorsak o zaman ilkbaharda bu işlemi yaparsak sonbaharda böyle bir tabloyla karşılaşmayız. Bakın çok güzel temizlemişim. Hepsi köküyle birlikte çıkmış. Köküyle birlikte almaya çalışmamız gerekiyor. Şöyle güzelce sulamasını yapıyorum. Ve ertesi gün yine saat 5'ten sonra aynı işlemleri yapacağım yine. Önce bahçeyi sulayacağım. 1 saat dinlendireceğim. Bu işlem için bahçenin gölge olmasına dikkat etmek gerekiyor. Güneşte yapmayın. Güneşte hem siz çok hırpalanırsınız, siz yorulursunuz, güneş sizi çarpar. Şu bölgeyi bıraktım bakın. Burayı yarın yapacağım. Hem de çimlerinizin üzerinde ileri geri yapacağınız bu işlemler aşırı güneşte onlara da zarar verir. Ne kadar boşluk açıldı görüyorsunuz değil mi? Karanlıkta bile ne kadar belli. Şimdi bir gün sonra geldim ben aynı yere. Bakın boşlukları görüyorsunuz. Oldukça fazla boşluklar var ama bu boşlukları burada bulunan çimler kapatır. O yüzden buraya hiç ekim yapmayı düşünmüyorum. Havalandırma yapacağım. Size kolay havalandırma yapmanın bir yolunu da göstereceğim şimdi. Alet edevatınız yoksa bazen yaratıcı olmak gerekiyor. Yaratıcı fikirlerle de kendinize alet edevat yapabilirsiniz. Buradaki yabani otları görüyorsunuz. Sinir otlarını. Şimdi buradakileri temizleyeceğim. Önce bahçeyi suladım. Tekrar o aşamaları çekmedim. Sonra bir saat dinlendirdim. Ama çok iyi sulanmamış. Dünkü kadar iyi sulanmamış görüyorsunuz. Biraz zorlanıyorum. Sonra otları şöyle söküyorum. Hepsini avucumda toplayıp kök kısmından hafif sallayıp gevşetiyorum. Kökün gevşemesini sağlıyorum. Sonra çekiyorum. Büyük olanlar daha zor çıkıyor. Küçük olanlar çok kolay çıkıyor. Bu da ne demektir? Bu otları istemiyorsak küçükken almamız gerekiyor. Yani o kadar kısa sürede topladım ki ben 5-10 dakikada bütün bu otların hepsini almış oldum. Tek elimle yaptım. Bir elimle sürekli kamerayı tuttum ve buraları, bu sökme aşamalarını da kesmedim. Videoyu olduğu gibi koydum size görmeniz açısından. Bakın şu da biraz zorlanıyorum. Zorlanırsanız kök kırılıp içinde kalırsa yüzeyi bozmadan kök sökücüyle çıkarabilirsiniz. Ama yüzeyi bozmamaya çalışın. Çim yüzeyini bozarsanız bir de çim ekmeye uğraşmanız gerekir. Çim ekmeye uğraşmamalısınız. Yani bir işi yaparken prensibiniz size sonradan başka bir iş daha çıkmayacak şekilde çalışın. Prensibiniz olsun bu. Bakın şöyle bir şişle otları sökmüş olduğum kısımlara batırıp çıkarıyorum. En az 5, en fazla 10 santim derine batırabilirsiniz. Çimlerin içine de batırın. Bu şişin hiçbir zararı olmaz. Benim bahçemde bu şişlerden birkaç tane var. Çok işime yarıyor. Hatta arkadaşlarımdan bu şişlerden götürenler oldu. Çok beğendiler bu fikri. Şöyle bakın, bütün otları alıyorum.
Ve bu otları almış olduğum yerlere bu şişleri batırarak o kısımlarda çim köklerine suyun, havanın ve besin maddelerinin daha hızlı gitmesini istiyorum. Bu işlemi yaptığımda çimlerim çok kısa sürede toparlanacaklar ve bu boşlukları çok kısa sürede kapatacaklar. Ama doğru sulama yapmaya, doğru kesim yapmaya devam edin. Doğru gübrelemeyi de unutmayın. Zaten çim yetiştirmenin prensipleri var biliyorsunuz, anlatmıştım. Bakın şöyle iyice güzelce şişleri batırıp çıkarıyorum. Bu şişle, böyle bir şişle kuruyan çimlerinizde deneme yapabilirsiniz. Daha sonrasında memnun kalırsanız havalandırma aparatlarından alabilirsiniz. Ama ilk önce ben masraf yapmak istemiyorum diyorsanız böyle bir şiş işinizi görür. Kuruyan bir bölgede 1 metrekarelik bir alanda bu denemeyi yapabilirsiniz. Ben her zaman havalandırma ayakkabısını giymiyorum. Böyle bu şişle de küçük alanlarda havalandırmayı bu şekilde yapıyorum. Bakın tertemiz oldu ama çimlerin arasındaki boşlukları görüyorsunuz. Yabani otları söktüğüm yerler oldukça boşluk kaldı. Dediğim gibi hiç sorun değil. Şimdi sulamasını yapacağım ve ondan sonra bakım yapmaya devam edeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Sizler de mümkün olduğu kadar yabani otlarınızdan doğal yöntemlerle kurtulmaya çalışın. Sık sık çim keserek onların tohum yapmasına, tohumlarını çimlerinizin arasına dökmesine izin vermeyin. Bakın şu söktüğüm yerler görüyorsunuz oldukça açık. Bir ay sonra size buraların videosunu tekrar çekerim. Bir aya kadar ben buraları kapatırım. Gayet güzel bir şekilde kardeşleşmeyle kapanır. Şöyle bakın, yine bu şişle şu batırıp çıkarıyorum ve buralardan aşağıya doğru su ve gübre uygulamaları çok daha rahat ineceği için çim köklerine kadar ulaşacak. Çim de sonuçta bir bitki. Şu kısım elinizi acıtmasın diye böyle bu çimin şişin arkasına bir şey sarabilirsiniz. Bir bez sarabilirsiniz, bir kumaş koyabilirsiniz. Elinizi acıtmaz. Biraz fazla yapınca insanın elini acıtıyor, öyle söyleyeyim. Bakın ne kadar çok boşluklar oldu söktüğüm yerlerde. Şimdi ben bu söktüğüm yerlerde yapacağım çalışmalarla bu kısımları kapatacağım. Dediğim gibi çim de bir bitki. Çimin yüzeyde yeşil ve güzel olması için onun kökünü beslememiz gerekiyor.